İki cümle okuyacağım. Ben bir yerinden. Burada diyor ki bugünlerde manevi bir muhaberede bir sual cevap dinledim. Size kısa hulasasını beyan edeyim diyor. Manevi muhaberede. Bir de Risale-i Nur'un iman ve tevhid için büyük taştatları, büyük teçhizatları gittikçe çoğalıyor. En muanet bir dinsiz susturmak için yüzde birisi kafi iken neden bu derece hararetle dahi taşlat yapıyor diye sual ediyor. Ona cevaben dediler. Risale-i Nur yalnız bir cüz'i tahribatı, küçük haneyi tamir etmiyor. Belki külli bir tahribatı İslamiyet içine alan, dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kaleyi tamir ediyor. Yalnız hususi bir kalbi has bir can islaha çalışmıyor. Belki 1000 seneden beri tedarik ve teraküm edilen müstarda dehşet rahanelerinden kalp umumi, efkâr-ı ammeyi, umumun mahsus avam ün isnatgahları olan İslami esaslar ve cereyanlar şairler kırılmazsa bozmayı tutan vicdan umumiyi Kur'an'ın icazıyla o geniş yaraları Kur'an'ın iman ilaçları tedavi etmeye çalışıyor. Elbette böyle külli dehşetli rahanelere, yaralara hakka yakın derecesinde dağlar kuvvetinde hüccetler, cihazlar, bin T hasretinde mücerrep ilaçlar, edviyeler bulmak gerektir ki bu zaman da Kur'an mucize beyanın icazı manasından çıkan Risale'nin o vazifeyi görmekle beraber bu tahribatı bütün örnekler. İkincisi, bak okuyan diyor, imanı has merteben terakki medardır. Okuyan talebelerin iman has merteben terakki etmeye medardır diye uzun bir mükaleme cereyan etti. Ben tam işittim, hasret şükrettim diyor. Risale-i böyle bir eser olduğu için ben şimdi bu, en çok üzüldüğüm taraf, bütün biz kaç sene bir derslerde söylüyorum bunu. Mesela 6 tane lügat yazıyorlar. Risale-i Nur 6600 sayfayken 12.000 sayfa oldu diye ilan ediyorlar gazetelerde. Bu ustada sadakat mıdır, sadakat mıdır yoksa ustad vefat etmiş. Kim bunu böyle şey yapıyor? İlave ediyor. Nasıl çıkartıyorlar? Nasıl ustaddan başka kelime ilave ediyor? Lügat da olsa ilave ustad razı olmaz, edemezler. Bu doğrudan Risale-i Nur'a karşı insan kuvvetini kırmak, bu gençlerin zihinlerine anlaşılmaz esermiş gibi yerleştiren fasat fikirlerin neşridir.
Peki abi, Üstad zamanında böyle bir şey oldu mu yani? Bunu yapmaya kalkışan biri olup da üstadın mukabelesi oldu mu?
Oldu, ama işte B hoca oldu. Bunu anlatayım mı? Mesela bak okuduk şimdi buradan. Sonra Üstadın Hazretleri zamanında bir kardeşimiz kitap yazmıştı. 23. sözden almış ve de kendisi böyle doktor olduğu için Böyle kendi ilmi tıbbi şeylerle beraber bir ısrarcılık yazmış. Üstada göndermiş. Postane geldi, Üstad zaten açmadan zarf. Bana dedi ki Emirdağ'da sen dedi şunu dedi zap yapıştırıcı dedi beyaz kağıt al getir bakkaldan dedi.
Daha üstad hiç bakmadım abi.
Bakmadı, bakmadı. Bakmadan dedi.
Bakmadan sen.
Ben alacağım usta ne yapacak bunu diyorum. Ben daha zarfı açmadık, şey yapmadık, kitap açmadık. O ne kitap olduğunu da bilmiyor yani üstad. Biz de bilmiyoruz. Sonra gittim ben bakkaldan kağıt aldım, zarf aldım, zamk aldım. Geldim üstadım şu aç bakalım şu şeyin zarfı dedi. Tabii kitap zarfı böyle zaten ince onlardan. Açtık orada tabii ismini yazan zaten ismini söylemeyeceğim. O müellifin yani tertiben kardeşimin çok, Nur'un çok fedakar mühim bir talebesi. Üstadın çok sevdiği, itimat ettiği bir zat. Kardeşimiz de o da. Onu oku dedi. Okudum. Şimdi 23. sözden almış o, en başta bir girişte 23. sözden bir paragraf, bir iki paragraf almış. Bunu okudum. Ondan sonra altında tabii kendi ilmine göre, kendi mesleğine göre bazı şeyler yapıyor. Yani iman ve insanın izahını, insana iman girerse böyle manada. Onu okudum. Üstad dedi ki, işte okuduğun yerden en son okuduğun yerden şuraya kadar onların hepsi üzerine yapıştır, zap yapıştır dedi. Bana. Zapla kağıdı kes yapıştır dedi. Böyle ondan sonra tekrar üstadımızın 20 sözün olan yere başladık, okuduk. Ondan sonra da bunun böyle ilavesi, izahı başlayınca dedi buradan buraya kadar yine yapıştır dedi bana. Bütün artık 30-40 sayfa kitap, 20-25 sayfa aşağı yukarı 30 sayfa vardır. Onun yani aynı orada Risale-i Nur'dan olan yerleri üstad kalsın dedi. Kendi ilave ettiği tarafın hepsini üstad yapıştırdı. Bana mektup ver dedi, bu zata dedi, bu kardeşe dedi. Bunu böyle neşretsin dedi. Bu ne demek? O da üstad zaten demek ki ben başkasının kelimesi içine girmesi istemiyorum. Çünkü bir de şu mesele var. Bu belki uzadı biraz ama bu mesele var. Risale-i Nur'un bütün isimleri, Üstad Hazretleri bunu açık beyan ediyor. Mecmuat Ahsab'da bunun beyan şeyi de var. Mecmuat Ahsab'da, Mecmuat'ta, Mecmuat Ahsab'da hem Cevşen'in hem diğer olduğu gibi bu İmam Ahmed radıyallahu anh'ın eseri olan Celcelutiye de orada var. Sayfasında şimdi aklıma gelmiyor kaç sayfa olduğu. 3 ciltli o kitap. Orada mesela İmam radıyallahu anh'ın Celcelutiyesinde, Celcelut kitabında Risale-i Nur'un ismini bütün baştan başa küçük külliyatın ismini ayrı ayrı sayıyor. 8. şuayı okuyabilirler. Buna merak edenler. 8. şuada bu mesele daha çok vaaz açılmıştır. Yani Risale-i Nur'un bütün isimleri İmam Ahmed radıyallahu anh. Mektubat, sözler, lemalar, şualar ve hatta 33. söz, 30 penceresi, bütün ismen bazı Bismillah birinci söz. Hep bunlar İmam Ahmed radıyallahu anh veriyor isimlerini orada. Süryanice yazmış eserde. Bu Risale-i Nur böyle filanca alim falanca bir alimi yazmış olduğu kafadan attığı bir eser değil de şimdi bakın onun için Risale-i Nur'da böyle mühim bir eser olduğu için bir harfte değişmez, değiştirenler Risale-i suikast yapmış oldular. Yani üstada.
Evet.